Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber mini futbol diye bir oyun var. Ya bilmiyorum yani. Çok oynamıyorum. Takım böyle yani, takımlar çok dandirik oluyor yani. Baksana takımlar, herkesin takımı çok dandik oluyor. Öyle şeyler var işte. İşte kırk altı. Ya üf, çok kötü oyun, oyuncular bu. Hadi bir oynayak ya. iki bin giriş bedeli. Hadi bin liraya takıldı, katıldık lan şimdi hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben yalnız Türkiye'yi, Türkiye'yi. Bak Türkiye yazıyor da. Brezilya mı adam? He. Allah. Hadi. Bunlar başlıyor. Mor formalı olanlar Brezilya. Ya hakemleri çok kötü. Ben ne biliyorum. Ben kontrollerine çok alışamıyorum. Kontrolleri F S Mobile aynı değil bana. Öyle. Aldım. Ha. Kaç kullanıyorlar? Onu atacak. Kay. Güzel. Aferin haydi. Haydi. Al topu. Çek. Haydi Ahmet'im. Haydi attır bunu. Aferin. Güzel attı. Ben şu N V T olanım. Kay. Aldı. Depar at. Depar at oğlum. Direkt. Direkten döndü lan. Trossard direkt lan. Değiştir. Kay al. Depar at. At deparını. Değiştir. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Kendi kaleme gol atacağım ben ya.
Ay pasa gel oğlum. Nasıl pas attı? Bok gibi attı ha. Üf, kaybedeceğiz ya. Allah kazanırız da kaybedebiliriz. Hadi ben toplam benden bir başlasın bakalım. Ya oğlum elli kez kaydınız bana. Ver pasını. Oğlum ne yapıyorsun? İki dakikada bir kayıyorsunuz. Hmm. Hakem. Allah. Oğlum siz beni ne? Lan onda mı kurtardılar? Özürlü müsün? Bizim oğlum bin lira yatırdım ben buna. Gerçek gerçek para değil de oyundaki para zor kasılıyor. Oğlum iki gol atmam lazım kazanmak için. Ay hızlı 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 oyna. Hızlı oyna ya, hızlı oyna ya. Ver. At yaparını, al topu. Oğlum bak beni sinirlendirme. Sizden çok kötü paslar veriyorlar. Ama oynamayacağım ben ya, hiç oynayasım gelmiyor. Da. Şu golü ye sus. Sen bana gol mü atacaksın? Atacak galiba. Hadi lan. Hadi lan. Şansa bak ya. Al. Al ya. Oğlum oğlum alsanıza ya. Al. Aha. Gol atan kazanıyor. Oğlum hadi lan bin liraya ay bin lira para verdim ben bu maç için. Hadi. Oh. Tamam taç. Tamam ver pasını şuna. Tamam oğlum güzeliz. Oğlum ama kayma. Al ben de kayayım. Al ben de kayacağım. Ver. Al şunu. Al al al. Kayayım ala gider bana. Kayarım ki ben de sana. La aferin oğlum.
Tamam. Hadi lan, hadi lan. Atarım. Yes, bunu atarsam bit bitiyor maç. Kazandım. Kazandım. Oynamak istiyorum. Hayır canım. Ne oldu la keleş? Keleş. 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 Woo! Woo! Kulüp ben hiç ben kulübüm yok ki hiç. Fenerbahçe ve Trabzon Türkiye. Ee, diyecekse yenilmezler. Yenilmezler ne lan? <laughs> Ne? Lan elli Türkiye'ye mi katıl sanki ya? Ha, Türkiye'ye katılım. Oo, yine lan lan. Katıl. Hadi katılayım. Hadi katılayım. Hoş geldin. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz abone ve like atın. Beğenmediyseniz de atın yani uğraşıyorum. Görüşürüz.